Tesbih Anadolu insanında bir kültürdür. Tesbihi taşımak, tesbihi çekmek, tesbihle zikir yapmak, tesbihle stres atmak, tesbihle sabır eğitimi yapmak ve tesbihin koleksiyonunu yapmak. Bunlar çok güzel bir şeyler. Ben diyorum ki her insanın mutlaka bir ilgi alanı olması gerekiyor. Benim ilgi alanımın başında da tesbih koleksiyonu geliyor. Daha önce de vardı ama bu kadar zengin değildi. Bu Kırşehir'e geldikten sonra da baktık ki burada Osmanlı döneminden kalan kehribarlar var. Ve çok kıymetli de bilinmiyor. Esas itibariyle benim tesbih koleksiyonu yapmamdan maksat bu kültürel varlıkların, bu tesbihlerin, bu 100 yıllık, belki 200 yıllık, 300 yıllık Osmanlı kehribarlarının ortaya çıkması ve bir değerlendirilmesi. Bu itibarla ben zaman zaman televizyonda da paylaşıyorum bunu ve gösteriyorum. Diyorum ki işte bakın bu kehribar, bu Osmanlı kehribarı. Maksadım elindeki insanların ellerindeki tesbihlerle değerlerini anlaması. Ve bu maksatla da Allah nasip ederse bir tesbih koleksiyonu yarışması düzenlemeyi bütün Türkiye'ye şamil olmak üzere Kırşehir'de düzenlemeyi planlıyoruz. İki kategoride olacak. Bir, en zengin tesbih koleksiyonu. Ben çok iddialı değilim o konuda. Ama bir de en kaliteli kehribar koleksiyonu ya da tesbihi. Bunları da yapacağız inşallah. Ama bizim bir şeyimiz var. <clears throat> Orada bir ilkemiz var. Görmek isteyen arkadaşlara diyoruz ki gelin gelin getirin, bakın bakın oturun. Vali Baba'nın tesbih koleksiyonu ne alın ne götürün diyoruz. Getirebilirsiniz ama götürmek yasak. Onu söyleyelim. <clears throat> Tabii feda olsun. Hepsi size feda olsun. Ama bir yarışmaya sokalım. Ondan sonra birer tane de hediye edelim size inşallah. En az 100 yıllık bir mazisi var. En az 100 yıllık. Keza şu bir Osmanlı kehribarıdır. Bunun 90-95 yıllık bir tarihi var. Bu 100 yıllık bir kehribardır ve Kırşehir yöresine ait olan bir kehribardır. 100 yıllık bir tarihi var. Keza şu tesbihim ki gördüğünüz gibi nar kırmızısı bir tesbih. Bu tesbihin de bir 100 yıllık tarihi var. Çok güzel bir tesbih. Nar kırmızısı.
Efendim, şu tesbihin, bu tesbih daha önce Kırşehir'de gelinlerin boynuna taktıkları müthiş bir kehribar. Ondan bozularak yapılmış olan bir tesbih. Müthiş bir kehribar tesbih. Keza bu Siirt'ten beri devam ettiğim ama noksan sayısı noksan fakat çok az bulunan, çok az görülen bir kehribar. Şu <clears throat> beyaz kehribar. Türkiye'de bir bende var. Başkasında da var mı bilmiyorum. Özelliği şu, tarihte sadece bu kehribarı krallar kullanabilirler. Başkası kullanamaz. Başkasının kullanması yasak, kraliyet ailesine mensup olanların ancak kullanacakları bir tesbih türü. Ve bu da zaman içinde değişiyor. Müthiş bir tesbih. Keza bu tesbih, bu tesbih Bahamettin Bey'den, Esnaf Sanatkarlar Odası Federasyon Başkanı Bahamettin Bey'den bize intikal etmiştir. Şimdilik emanet gibi duruyor ama mülkiyetimize geçirmek üzereyiz. Millileştirmek üzere olduğumuzu söyleyebilirim bunu. Tabi damla kehribarlar tabi var. Çok güzel bir kehribar. Hoş bir kehribar türü. Bir başka jenerasyon yeşil kehribar. Yeşil kehribar. Ve İran kehribarı. İran kehribarı. Tabi ilkesi de burada. Bu İran kehribarı denen bir kehribar tipi ama Osmanlı kehribarları kadar kıymetli değil. Onu da ifade edeyim. İran kehribarı deniliyor. Ama Osmanlı kehribarları bunlar çok daha kıymetli. Fakat çeşit olarak bulunması gerekiyor. Onun için burada bulunduruyoruz. <clears throat> Keza bunu gösterdim herhalde değil mi? Bunu da gösterdim.
Hepsi birbirinden güzel <clears throat> şeyler, tesbihler.
Evet.
Bu bir kültür. Benim maksadım bunları toplamak değil. Benim maksadım bu kültürün yaşamasına katkıda bulunmak. Bu bir kültür ve ciddi bir kültür. Ayrıca taşlardan da koleksiyonum var. Biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nda bir başka ilim var. Taşlarla ilgili bir ilim var. O ilim de şu: her taşın bir hastalığa iyi geldiğine ilişkin. Mesela diyelim ki erbar bir hastalığa iyi geliyor. Ya da akik başka bir hastalığa iyi geliyor. Ya da strese iyi geliyor en azından. Böyle bir ilmi var Osmanlı İmparatorluğu'nda bu işin.